Abi kameraya osurup 1 milyon izleneceğim. Kameraya osurup 1 milyon mu izleneceksin? Kameraya osurup 1 milyon izlenmek iyi fikir vallahi. <laughs> Ben de yapayım falan diye yarın şey yapıyormuşum değil mi birden? <laughs> 10 tane kamera döşüyormuşum etrafa. O 10 tane kamerayla birlikte 10 açıdan osurduğum anı yakaladım diye video çekiyormuşum değil mi? <laughs> 10 açıdan canlı böyle 360 derece. Onlar izleniyormuş. Öyle bir şey o zaman yapıyoruz değil mi biz de hemen? Yok, yapmıyoruz tabii ki. Sonra şey alıyormuş değil mi? Dünyada gündem oluyormuş ondan sonra. Şey yaptı kameraya falan, garip haberler de garip ya böyle adamlar konuşuyormuş değil mi? Diyormuş 10 açıdan kameraya osurdu falan diye böyle <laughs> haber yapıyorlarmış bir de. Çok komik ya. <laughs> 10 açıdan kameraya osurdu. İzleyenleri şaşırttı falan diye böyle saçma sapan bir haber. <laughs> Kesin öyle haberler yapıyorlar ya, yaparlar onu da yani öyle bir şey olsa. <laughs> Bir adam var 1 milyar saatlik video yapmış abi. Karanlık video. Rüzgar'cığım sen de yap. <laughs> 1 milyar saatlik video yap. Sen de şey yap. Kameranın önünde otur. 1 milyar saat önünde dur kamerada hareket etmeden yemeğini orada ye. <laughs>